Merhaba sevgili gençler, KEV Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Ben buradan sizin o deneme sınavlarındaki netlerinizin yükselişinizi harika hissediyorum. Umarım bunu daha da zirveye çıkartıp uluslararası sınavlarda da harika sonuçlar elde ederiz. Gençler, hedeflerimiz sadece şu an girdiğimiz deneme sınavlarından ibaret olmasın. Hedeflerimizi daha yükseğe koyalım. Hep daha yükseğe, hep bir adım ötesine. Bu doğrultuda ne yapıyoruz? KEV Uluslararası Dijital Platformu'ndan harika sorular çözerek kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıf sayı örüntüleri konusundan harika bir soru çözmek istiyorum. Hemen sorumuza bakacak olursak. Aşağıda kibrit çöpleriyle şekil örüntüsü oluşturulmuştur. Yukarıdaki şekil örüntüsü devam ettirildiğinde 10. adımdaki kibrit çöpü sayısı 6. adımdaki kibrit çöpü sayısından kaç fazladır? Sevgili gençler, öncelikle her adımda kaç kibrit çöpü kullanılmış ona bakalım. Birinci adımda 4 tane, ikinci adımda 7 tane, üçüncü adımda 10 tane kullanılmıştır. Sevgili gençler, sayı örüntülerinde ana kural neydi? Kaçar kaçar artmış, kaçar kaçar azalmış, bunu bul. Hep bir önceki adımdan 3 fazlası kadar kibrit çöpü kullanılmamış mı sevgili gençler? O zaman benim örüntümün kuralı bir önceki adımdan 3 fazla olacak şekildedir. Benden istediği 6. adım ve 10. adım. Öncelikle 6. adım bulalım. 3. adımdan 6. adıma kadar 3 adım geçer. Ve her adımda da 3'er 3'er arttığı için 3 çarpı 3'ten 9. 3. adımdan 9 fazla kibrit çöpü kullanmam gerekir. Peki sevgili gençler, 10. adımdaki kibrit çöpü sayısını bulacak olursam, en son yaptığım adımı baz alacak olursak, 6. adımdan 10. adıma 4 adım fazladır. Ve her adımda da 3 kibrit çöpü fazla kullandığında göre 4 çarpı 3'ten 12 kibrit çöpü fazla kullanılmayacak mıdır? Evet hocam. O zaman 19, 12 daha 31 kibrit çöpü kullanılır 10. adımda. Bize diyor ki 10. adımdaki kibrit çöpü sayısı 6. adımdaki kibrit çöpü sayısından kaç fazladır? İstersen ben 31'den 19'u çıkartırım. İstersem de ben zaten şurada aradaki farkı buldum. 6. adımdan 10. adıma giderken kaç tane fazla kibrit çöpü kullandığımı bulmuştum. 12 idi. Cevabımız B seçeneğidir. Umarım sorumuz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili gençler.